Merhabalar arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs tarihinde yapılan dokuzuncu sınıf denemesinin coğrafya sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Doğal unsurların insan hayatına olumlu ya da olumsuz etkileri vardır. Aşağıdakilerden hangisinde doğal unsurların insan hayatına etkisi yanlış anlatılmıştır diyor. <clears throat> A seçeneğinde toprak tarımda ve sanayide kullanılır. Örneğin tuğla, kiremit, seramik gibi sanayi kollarının ham maddesi topraktır. Evet, bu doğru olarak anlatılmış. B seçeneğinde nem ve sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde insan yaşamı kolaylaşır. Aslında böyle bir şeyden bahsedemiyoruz. Örnek verecek olursak ekvatoral bölgede sıfır ve on derece enlemleri arasında nem ve sıcaklığın yüksek olmasından dolayı bu alanda çok fazla bir insan yaşamı yoktur. Varsa da daha çok yerden yükseklerde yaşamayı tercih ediyorlar arkadaşlar. O yüzden cevabım B olacak. Diğer seçeneklere bir bakalım. Kar örtüsünün fazla olduğu yerlerde kayak turizmi yapılır. Bu da doğru olacak. Akarsuların akış hızının fazla olduğu yerlerde barajlar yapılır. Evet, hidroelektrik enerji üretiminde kullanılır. Türkiye bu yönden şanslı ülkelerden bir tanesi. E seçeneğine bakıyoruz. Yağışın yetersiz olduğu bölgelerde tarımda sulama ihtiyacı ortaya çıkar. Örnek verecek olursak Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi kurak bir alandır. GAP projesiyle beraber sulama imkanları geliştirilmiştir. Bu da doğru olacak. Dediğimiz gibi cevap şıkkımız B seçeneği olacak. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki olaylardan hangileri yer kürenin güneş çevresindeki hareketi sonucunda ortaya çıkmaz diyor. Yani bize yıllık hareketin etkisinde olmayan olayları soruyor arkadaşlar. Bir bakalım. otuz derece enleminde dinamik basınç kuşaklarının oluşması. Bu bildiğiniz üzere dünyanın günlük hareketi, yani kendi ekseni etrafındaki hareketi sonucunda oluşur. Yani dünyanın yıllık hareketiyle bir alakası yoktur. O yüzden biri alacağız. Muson rüzgarları yıllık harekete bağlı olarak oluşur. Yani yer kürenin güneş çevresindeki hareket sonucunda ortaya çıkar. Bu doğrudur. Gece gündüz süresinin değişmesi de yine yıllık harekete bağlı olarak değişir. Mevsimlerin meydana gelmesi de yine yıllık hareketle alakalıdır. Ama bir numaralı alanda verilen seçenekte arkadaşlar bize günlük hareketle alakalı bir bilgi verilmiş. O yüzden cevabım E seçeneği olacak. Üçüncü soruyla devam edelim. Evet, yukarıdaki verilen özelliklerden hangileri Türkiye'nin göreceli konumunun sonuçlarındandır diyor. Biliyorsunuz biz konumları mutlak konum ve göreceli konum olarak ikiye ayırıyoruz. Bir bakalım. Transit ticaretin önem kazanması, bu yine arkadaşlar göreceli konumumuzun bir sonucu. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan stratejik önemi çok büyük olan bir ülke. Biri alacağız.
Öğle vakti yatay düzlemlere güneş ışınlarının dik düşmemesi. Yani bizim ekvatordan hatta dönenceden de daha kuzeyde yer almamızı kapsıyor arkadaşlar. Bu da bizim mutlak konumumuzla alakalı. O yüzden bunu almayacağız. Karadeniz'de turunçgil yetiştirilmesi yine bu da Türkiye'nin göreceli konumuyla alakalı arkadaşlar. Üçü de alıyoruz. Ama kuzeye gidildikçe orman üst sınırının alçalması da yine mutlak konuma bağlı olarak değişir. Cevabımız bir ve üç yani C seçeneği olacak üçüncü soru için. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Ee, yukarıdaki Türkiye haritasında işaretli noktalardan hangilerinde gerçek mesafe ile kuş uçuşu mesafe arasındaki fark daha fazladır diyor. Yer şekillerinin engebeli olduğu bölgelerde gerçek mesafe ile kuş uçuşu mesafe arasındaki fark fazladır diyor. Yani bize yükseltinin ve engebenin fazla olduğu alanlar lazım. Baktığım zaman gözüm hemen iki ve beş numaralı yerler çarpıyor. iki numaralı alanda arkadaşlar biz Orta Torosları görüyoruz. Yükselti ve engebenin fazla olduğu bir yer. beş numaralı alanda ise yine Doğu Karadeniz dağlarını görüyoruz. Bu alanlarda gerçek mesafe ile kuş, kuş uçuşu mesafe arasındaki fark daha fazla olacağı için cevabım iki ve beş yani D seçeneği olacak. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Evet, yine kolay diyebileceğimiz sorulardan bir tanesi. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin etkileri arasında gösterilemez diyor. Uzaydan gelen göktaşlarının yeryüzüne düşmesini engeller. Temel vazifelerinden bir tanesi. Işığı iletir. Sesi de yine aynı şekilde iletebiliyor. Gölgelerin de aydınlanmasını sağlar. İklim olaylarının görülmesini sağlıyor arkadaşlar. Mesela ilk katman olan troposferde biz biliyoruz ki su buharı bulunmasından dolayı iklim olayları görülüyordu. Güneşten gelen zararlı ışınlar yani ultraviyole ışınlarında yeryüzüne ulaşmasını engelliyor. Süzüyordu bunları da hatırlarsanız. Ama volkanik olayların görülmesine neden olur diye bir şey söyleyemem. Doğru cevabım E seçeneği olacak. Son sorumuza yani altıncı soruya bakalım. Yine çok kolaylıkla yapabileceğiniz sorulardan bir tanesiydi. Numaralanmış cümlelerde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor arkadaşlar. Bir yerde görülen kısa süreli ve değişken atmosfer olaylarına biz hava durumu diyoruz. Bir yerde atmosfer olaylarının uzun yıllar gösterdiği ortalama duruma ise iklim adını veriyoruz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.